Yaşayacak mıyım doktor bey?
Yaşayacaksın, yaşayacaksın da sigarayı bırakman lazım.
<coughs> İyi de doktor bey, <coughs> ben sigara içmiyorum ki.
Sigara dumanına maruz kalan bir pasif içici kansere karşı elliden fazla maddenin yanı sıra üreme ve gelişmeye karşı toksik etkili en az altı maddeye daha maruz kalmaktadır. Yani en az içen kadar tehlike altındasın.
Ama doktor bey, <coughs> ben sigara içmiyorum ki. Allah aşkına bu ne ya? Yine duman altı yapmışsınız her tarafı ya. Bari şu camı falan bir açın ya. Ya duman altı oldu.
Açma şu camı.
Ya ama...
Çık dışarı! Çık, kapat camı, çık! Çık dışarı ya! Çık! Cam açıyor ya. Çık dışarı!
Ya yine getirdin beni buraya. Sen ne uslanmaz, ne terbiyesiz bir adamsın ya.
Ya kış ayında böyle mekan bulmak kolay mı? Daha güzel bir yer varsa.
Abi kusura bakma, denetlemeye geliyorlar.
Heh. Ya mutlu musun? Mutlu musun şimdi? Ha? Bir ağız tadıyla sigara içittirme bize ya. Hesabı getirin, getir.
Çay çay.
Ha çay iç.
Ya sen sigara içmedin mi?
Hiç.
Bir kere bile mi?
Bir kere bile.
Ya kusura bakma da çok sıkıcısın. Biz öleceğiz, o ölmeyecek sanki.
Ya ne alakası var ya?
Hadi bir fırt al.
Hayır.
İç ya.
Hayır, hayır.
Hadi, hadi.
Ya hayır.
Hadi, hadi, hadi bir fırt ya. Hadi ya.
Ulan Caner, ulan Caner. <coughs> Senin yapacağın ben ya. Ulan kaç kere dedim sana şu tuvalette sigara içme diye ya.
Orhan yirmi dokuz yaşında. Hayatı boyunca sigara içmedi. Ancak sigara içen ev arkadaşı yüzünden tuvaletini yaparken bile duman solumak zorunda kalıyor.
Ne haber aşkım?
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Sen sigara mı içiyorsun?
Ne alakası var ya? Ofiste arkadaşlarım içiyor, onların kokusu sinmiştir üzerime. Ne alakası var? Ben sigara falan içmiyorum.
Ya arkadaşlar ben çok sıkıldım. Bir sigara mı içsek?
Ya ben sigara içmiyorum ama siz için gelin tabii.